Merhaba sevgili canlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Hasan Kırmaz. Hasan Kırmaz'la Matix yolculuğuna hoş geldiniz. Polinomlar testiyle başlamıştık daha önceki videomuzda. Şimdi polinom testi iki ile devam ediyoruz. Evet, polinomların eşitliğinde herkes kendisiyle eşit olacak abi. X küp x küple, x kare x kare ile, x x ile. Bir yerde var olan bir derece diğer yerde yoksa bu nedir? Eşit olmayacak. Yani x küp var. Karşıda x küp yok mu? O zaman katsayısı sıfır. A eksi üç sıfırmış. O zaman a sayısı üç. Burası gitti. E yukarıda x kare var. Aşağıda x kare var. O zaman katsayılar eşit. Demek ki d eksi bir dörtmüş. D beş. E yukarıda x var. Aşağıda da x var. O zaman katsayılar eşit. iki eksi b, e eksi dörtmüş. Eksi b'yi karşıya attım. B artı e. Eksi dördü attım altı. Yukarıda sabit sayı var. Aşağıda sabit sayı var. O zaman c artı iki eksi dört. C dediğimiz eksi altı. Şimdi A dediğimiz üç. Sonra B artı E dediğimiz altı idi. Sonra C dediğimiz eksi altı idi. D dediğimiz beşti. E şunlar giderse üç artı beşten sekizi yakaladık. Geldik ikinci soru. Şimdi ikinci soruda ne var? Bu soru klasik bir soru zaten. Yapacağınız tek bir şey var. Payda eşlemek. bir x artı bir ile bir x eksi bir. Payda eşlediğimizde iki bölü x kare eksi bir eşittir. X artı biri a ile çarparsak ax artı a geldi. Aşağısı x eksi bir x artı bir. E bir eksi bir artıysa iki kare farkı. Dolayısıyla birincinin karesi eksi ikincinin karesi oldu. Şimdi x eksi bir ile b'yi çarparsak bu da bx eksi b olmuş oldu. Bölü x kare eksi bir. Hepsinin paydası da x kare eksi bir hocam. E ne güzel. O zaman hiç kale almayız. Zaten birbirini götürecek. O zaman yukarıdaki ifadeler birbirine eşit olacak. Burada x'li bir ifade yok. O zaman karşılığı bulmasın. Demek ki x'in katsayısı olan a ve b'nin toplamı sıfırmış. Sonra sabit sayı olan a ile eksi b'nin toplamı da karşıda sabit sayı olan iki eşittir. E hocam, aha bir artı bir eksi. O zaman taraf tarafa topla. Toplarsak burası iki a oldu. Karşısı iki oldu. A sayısını bir bulduk. A sayısını ister bir ister ikinci denklemde yerine koyarsak A'ya bir verdiğim zaman B'yi eksi bir bulmuş olacağız. O zaman götürür yerine koyarız. iki çarpı A yani bir. üç çarpı B yani eksi bir. E bura iki, bura eksi üç, fark eksi bir de diyoruz.
Üçüncüsünde yine bir eşitlik söz konusuysa burada x kare varsa burada da x kare olacak. Yani kuvvetler aynı. O zaman M dört. E hocam burada x var. E burada da x var. O zaman katsayılar eşit. P artı dört bir. Artı dördü karşıya atarsam eksi dört diye geçerse eksi üç. Sonra sabit sayı beş, sabit sayı eksi k. O zaman eksi k beş ise k dediğim eksi beş. Getir yerine koy. M dört, P eksi üç, K eksi beş. O zaman buradan eksi dört mü geliyor? Buradan bir, buradan eksi beş, eksi dört gelmiş oldu. Diyoruz. İlk üç soruyu geride bırakıyoruz. Buyurun arkadaşlar. Dördüncü soru. P üç istiyor hocam. Bakın az bir şey fonksiyon. Biz burayı zaten çok kolay halledecek. Şimdi P x P üç olabilmesi için x yerine üç koyacağız. X yerine üç koyunca P üç gelecek. Burası. E üçü koyarsak beş çarpı üçün karesi yedi çarpı üç artı altı. Burada dokuz beş kırk beş. Burası yedi üç yirmi bir artı altı. kırk beşten yirmi bir çıkarsa yirmi dört. altı da burada etti otuz. Dördüncü soruyu geride bırakıyoruz ve beşinci soru. P beş yine parantez içi parantez içine eşit olmalı. O zaman üç x eksi dört beş ise eksi dördü karşıya attığımda üç x dokuz oldu. O zaman x üç oldu. X'e üç verdiğimiz zaman üç çarpı üç dokuz, dört çıkartsak beş olmuş olur. üç yerine koyduk. üçün küpü. üç yerine koyduk. dört çarpı üçün karesi artı on iki. O zaman üçün küpü yirmi yedi. üçün karesi dokuz, dokuz çarpı dört otuz altı artı on iki. yirmi yediden eksi otuz altı çıktı. Daha doğrusu otuz altı çıktı. Eksi dokuz. Üzerine on iki eklersek üç geldiğini görmüş olacağız. Geldik altıncı soru. P X mi istiyor? Yani şu içerinin bu içeriye eşit olmasını istiyor. Bakın. Şurada bir şeye dikkat ediyoruz. X eksi ikideki x yerine, bunu şöyle yuvarlığa alayım ki diğeriyle farklı olduğunu görelim. X eksi ikideki x yerine ne yazarsam cevap x gelir. O zaman eksi ikiyi karşıya atarsam o yuvarlak x yerine x artı iki yazarsak bitiririz olayı. Yazalım. X yerine x artı iki koyduk. Devamında eksi iki. üç çarpı x artı iki eksi yedi oldu.
Artı iki eksi iki giderse px oldu. Dağıttık. üç x artı altı eksi yedi eksi bir oldu diyoruz. on iki soruluk test ikinin yarısını geride bıraktık kıymetli arkadaşlar. Ve yedinci soruyla bir bismillah buyurun. P biri yakalamak için bu içerinin bir olabilmesi için hemen iki x artı üçün bir olabilmesi için üçü karşıya attım eksi üç diye. O zaman bir eksi üç. Evet. Harika. Eksi iki. Duydum. ikiye bölersek eksi bir. O zaman ben x gördüğüm yere eksi bir yazarsam karşısı eksi birin küpü eksi bir. Sonra eksi birin karesi bir çarpı eksi iki. Eksi bir çarpı a artı a artı beş oldu. E burası P bir yani on. Burası eksi üç. beş de burada iki. A artı iki. ikiyi karşı atarsam a kaç oldu? sekiz. sekizinci soru yine biraz önce çözdüğümüz soru tarzı. Yine şu şekilde yapıyoruz. Bakın içerideki parantez içindekini parantez içindekini işlemek için. Yani x eksi birdeki x'i yerine ne yazarsan dediğimiz için hemen x'i bir yuvarlak içerisine aldık. Buranın x olmasını istiyoruz. O zaman eksi biri karşıya atarsak yuvarlak x, x artı bir oldu. Götürüp onu yerine koyacağız ama burada şunu görmek gerekiyor. X küp üç x kare artı üç x, bir de burada eksi bir olsaydı oho tadından yenmezdi. Bakın nasıl tadından yenmezdi. Şuraya ne diyoruz? X eksi x küp eksi üç x kare artı üç x eksi bir. Bunu yazdım. Hocam, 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 hocam ne oluyor? Artı dört olacaktı. Eksi bir ne alaka? Tamam abi, ne korkuyorsun? Artı beş koyarsın olur biter. Dengeyi bozmaz. O zaman px eksi bir dediğimiz buranın tamamı x eksi birin küpü demektir. Aslında şuna hiç girmeden şöyle düşünülebilir. Hocam ben buradaki x eksi bir yerine isterseniz bunu iki defada yapalım. İki farklı çözümde. X eksi bir gördüğün yere x yazarsan, burada da x eksi bir gördüğüm x yazarsan px'i direkt bulursun aslında. Ama diğer yönden şöyle de yapılabilir. O yuvarlak x'in x artı bir koymuştuk ya. O zaman x artı bir eksi bir, x artı bir eksi birin küpü artı beş. O zaman burası px. Şu artı bir eksi bir gittiği için x küp artı beşi buradan da yakalayabiliriz.
Evet kıymetli arkadaşlar, kıymetli canlar, devam ediyoruz. Dokuzuncu sorumuz bize ne istiyor? Hadi bakalım. Katsayılar toplamı. Hmm, hocam ben bunu hatırlıyorum. Katsayılar toplamı. Aa, katsayılar toplamı dediği zaman x gördüğümüz yere bir yazacağız. E hocam ben bir şey merak ediyorum. Adam px eksi iki dedi. Bunun katsayılar toplamı dedi. Burada da mı x yerine bir yazacağız? Yoksa p bir mi bulacağız? Tabii ki de x yerine bir yazacaksınız. P eksi bir olacaksınız. Katsayılar toplamı demek p bir bulacaksın demek değildir. Tamam mı? X yerine bir yazacağız. E hocam sabit terim vardı bir de sanki. E doğru. Sabit terim dediğimizde de x yerine sıfır yazacağız. E hocam px artı üçün sabit terimi dedi. O zaman x yerine sıfır koyarsan senden ne istiyor demektir? P üç. P sıfır istemiyor. P üç istiyor. O zaman geldik. Katsayılar toplamı. X yerine bir koyduk. O zaman birin küpü bir çarpı iki. birin karesi bir çarpı eksi beş. bir çarpı dokuz, dokuz artı on yedi. Şimdi iki eksi beş eksi üç. dokuz ekle altı. on yedi ekle yirmi üç. Cevap Denizli. onuncu soru. Yine katsayılar toplam diyor. Yine x yerine bir yazdığımızda bizden istenen P bir. P biri bulmak istiyorsam, yani şu içerinin bir olmasını istiyorsam x yerine iki yazmalısın. X yerine iki yazarsan P bir, iki yazarsan ikinin karesi dört, artı iki eksi üç diyoruz. Bu da ne yapar? altı eksi üçten üçü yakalatır bize. Devamında P iki x eksi altıyı vermiş. Px'in sabit terim. Hemen sabit terim deyince x'e sıfır veriyoruz. X'e sıfır verirsek ne istiyor bizden? P sıfır istiyor. E demek ki veriliyor olduğuna göre denilen polinomlar genelde cepte olur. Yani biz sayısal değeri bulmak için kullanırız onu aslında. O yüzden P sıfır istiyorsa şu içerinin sıfır olması lazım demektir. Bu da iki x eksi altı sıfırsa altıyı karşıya attım. Her tarafı ikiye böldüm. X yerine üç vereceğim demektir. X yerine üç verdiğim zaman bura P sıfır. üç verirsem dokuz, eksi dokuz oldu. on iki, eksi bir oldu. O zaman eksi dokuz, eksi on, on iki daha iki.
Ve yolculuğun kısa bir molayla son bulduğu ama tekrar tekrar devam edeceği kısımda yine buluşacağız. Şimdilik son sorumuz. Px artı bir polinomunun katsayılar toplamı. Katsayılar toplamı diyecek x yerine bir. X yerine bir yazarsak P iki. P iki mi istiyoruz? O zaman al sana P iki. Buranın P iki olabilmesi için x yerine sıfır yazacağız. X yerine sıfır yazarsak P iki eşittir. sıfır yazdık, sıfır, sıfır, yedi. O zaman sıfır eksi sıfır artı yediden cevap yedi geldi. Kıymetli canlar, tekrardan görüşeceğiz. Şimdilik test ikiyi bitirdik. Daha çözeceğimiz çok soru var. Polinomun altından gireceğiz, üstünden çıkacağız. Ama biz bu işi sonuna kadar en güzeliyle, en layığıyla beraber yapacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.